Virgil van Dijk! Virgil van Dijk! iki iki! iki iki! Bizi uzatmalar bekliyor. Hasiktir. Rivals oynadım. <laughs> Hayda. Kendimi aptal gibi hissediyorum ya. Biz Rivals oynamışız. <laughs> Arkadaşlar herkese selam. Yeni bir bölüm. Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Yeni bir hafta sonu ligi macerası başlıyor. Bugün videomuzda e, V L playoff'larının on maçını oynayacağız. E, bu arada kanala abone olan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Bizim son videomuz bayağı güzel etkileşim aldı. O videodan da çok fazla dönen arkadaşlar oldu kanala. Çok teşekkür ederim. Her geçen gün büyüyen bir kanalız. Arkadaşlar kanala abone olmayan arkadaşların sayısı çok fazla. iki saniyelerini ayırıp abonelik atarlarsa çok mutlu olurum. Gönderilere like atarlarsa kanalımız herkese ulaşsın istiyorum. Yani bizi görme, <laughs> bizi izlesinler en azından. FIFA oynamayı seven arkadaşlar bizim muhabbetimizi, bizim oyunumuzu belki hoşlarına gider, keyif alırlar. Herkese ulaşsın istiyoruz. Ee, bugünkü playoff maçlarımıza geçmeden önce her zaman olduğu gibi gene takımda değişiklikler oldu. S B C Carvalho'yu yaptım. E, Maldini'yi sattım. Frimpong'u aldım sağ beke. E, kenarda bir miktar coin'imiz var. İleriki günlerde bakalım güzel bir kanat oyuncusu falan gelirse sağ kanada güzel bir sağ kanat çekebiliriz. Duruma göre bakabiliriz. Yedeklerimiz aynı zaten. Yedeklerde işte Militao, Werner falan bunlar duruyor. Carvalho ile Militao'yu birazcık karşılaştıracağım. Bakalım nasıl olacak. Carvalho ile daha hiç oynamadım çünkü. Ama okuduğum kadarıyla güzel. Chelsea kötü oynuyor. Upgrade alacağını pek zannetmiyorum. Community de pek ihtimal vermiyor buna zaten. Her neyse kadromuz bu şekilde. V L playoff'larına geçelim. Zaman kaybetmeyelim. İlk maça geçelim. Bakalım bize nasıl bir ilk on maç bekliyor. İlk on maç diyorum ya. Bizi nasıl bir playoff macerası bekliyor. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. İlk maça geçiyoruz. Günün ilk maçı Manchester United'la eşleştik. Rakibimizin takımı Van der Sar, Blanc Maguire yapmış. Maino'su var. İlerisi Mbappe, Mar gelişen bir Martial söz konusu. Arkadaş kesinlikle Manchester United'lı. Bakalım bize nasıl bir maç bekliyor. Virgil van Dijk direkten döndü. Virgil van Dijk direkten döndü. Ah ah be. Nasıl iş bu ya? Çok kötü ya, çok kötü. Yani orada onu alamadık Bellingham'la. Üstüne yedik golü ya.
Faul yok mu abi? Nasıl faul yok oğlum? Abi nasıl iş bu? Van Dijk. Oo! Abi kaç tane <laughs> gol kaçtı? Abi çok gol kaçtı. Oha! Abi vurdurmuyor. Şaka! Lan kaç pozisyon kaçtı? Kalma be önünde böyle. Lan önünde böyle kalma be. İnanılır gibi değil ya. Hansen iki bir. Hansen iki bir. Devam ediyoruz. Hansen iki bir. Jude Bellingham. Abi bu ne ya? Yeter artık be. Ya yeter ya. Virgil van Dijk. Virgil van Dijk. iki iki. iki iki. Virgil van Dijk. Bizi uzatmalar bekliyor. Hasiktir. Rivals oynadım. <laughs> Abi. Hayda. Kendimi aptal gibi hissediyorum ya. <laughs> Arkadaşlar biz Rivals oynamışız. <laughs> Playoff'lara şimdi başlıyoruz. Günün ilk maçına geçiyoruz. Evet baylar, günün ilk maçı. Rakibimizin kadrosunu bir görelim. Donnarumma, Maldini, Van Dijk, Gullit, Charlton, Raul var, Dembele Best, Matthäus. Çok çok sağlam bir rakibimiz var. Bakalım bize nasıl bir maç bekliyor. Nasıl bir animasyon lan bu? Abi rakip çıktı ya. Abi niye öyle bir animasyon oldu? Ben direkt vurmuştum. Şaka gibi ya. Abi yenmeyelim mi ya? Bizim yeneceğimiz adamlar oyundan çıkıyor. Bizi paçavra eden adamlar da beş tane atıyor. Devam ediyoruz. Yıkılmadık. Yıkılana kadar devam edeceğiz arkadaşlar. <laughs> Ya yıkılacağız ya yıkılacağız. Üçüncü kere günün ilk maçı. Rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Van der Sar, Maldini, Maldini diyorum ya. Van Dijk, Alaba. Rakibimizin güzel bir kadrosu var. Pinas'ı, De Bruyne'ü, Rijkaard'ı. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Şaka gibi ya. Pozisyona bak ya. Ya şu pozisyona bakar mısın ya? Ah be arkadaş ya.
iki sıfır. Yani maalesef kıramıyoruz savunmayı ya. Oo. Buna reaksiyon gösteremedik ya. Lan ben ne yaptıysam adam tam ter. Yok ya. Bu ne oğlum? Çık ya. Baba çık, tamam yeter. Her vurduğu gol oldu ya. Bu üçüncü golle dördüncü gol tam bir fiyaskoydu ya. Rakibi tebrik ediyoruz. Güzel oynadı. Sıradaki maça geçiyoruz. İlk maç hiç oynanmadı arkadaşlar. Evet. Yeni bir maç. Rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Donnarumma, Konate Kompany var. Çok iyi kadro. Çok çok iyi kadro. Bayağı iyi kadro. Bugün güzel iki rakiple eşleştik. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. <laughs> Ya hayır abi ya. Hayır abi. Kanat değiştiriyorum ya. Ya kanat değiştiriyorum. Nasıl böyle bu top gider ya? Ah abi ben ne yapıyorum? Ben nerede yanlış yapıyorum? Ben çözemedim ya. Oha şuta bak. Ronaldo bir bir. Ronaldo bir bir. Kesinlikle aradığımız bir goldü bu. Baskılıyız. Ronaldo bir bir. Vallahi çok kötü pozisyon ha. Vallahi çok kötü pozisyon abi. Carvalho ile hiçbir şekilde müdahale edemiyorum orada ya. Yani Carvalho'yu hiç ediyorlar ya. Ronaldo iki iki. Ronaldo içeride güzel işler yaptık. iki iki. Baskılı oynuyoruz. Artık bir sonuç almak istiyoruz bu baskıdan. Frimpong'u güzel koşturduk. Frimpong Ronaldo'ya. Ronaldo. Ronaldo üç iki. R dokuz. Frimpong orada güzel koşturduk. Güzel takip yaptık. Orada skorda geldi. Güzel oldu. Şimdi bu kick-off'u kapatmamız lazım. Arkadaşlar bu maçı kazanıyoruz. Elimizde olan bir maçtı zaten. Rakip güzel oynuyordu. Ama biz yapmamız gerekeni yaptık. Güzel savunduk. Yani topu doğru kullandık ve maçı kazandık. Sıradaki maça geçiyoruz. Çok güzel bir galibiyet aldık. Yeni bir maç. Rakibimizin kadrosu Yaşin, Upamecano, Klostermann, Veron'la oynuyor. Adli ile oynuyor. Völler. Bir Alman sanırım bu. Yani bu sanırım bir Alman. Arkadan ben bir sela sesi duyuyorum. Bakalım. Bir sela sesi geliyor arkadan. Önünü niye açıyorsun? Oğlum önünü niye açıyorsun ya?
Oha. Önünü niye açıyor abi bunlar? Abi benim orta saham yok gibi top geçiyor gene. Ya niye böyle oluyor? Bu niye takılıyor bu oyun ya böyle? Beste. Vini iki bir. Oyunum inanılmaz takılıyor. Takılıyor abi. Bildiğin takıla takıla gidiyor şu an top. Abi bu ne? üç tane aynı golü yedim. Ya dur ya, ben şu Carvalho'yu bir çıkarayım bakayım ya. Bu Carvalho'yla bu bizim iş olmayacak. Alamıyoruz. Herifte top kalıyor. Yok. Yok. İnanılır gibi değil ya. Gerçekten Allah kahretsin ya. Takıla takıla oyun oynuyorum ya. Mbappe. dört iki. Haydi. Gittik ya. Ahmet, araba Öğretmen Bankası'nın önünde. Boş versene ya. Bu ne abi, takılıyor bu oyun ya. Şuraya bak. Takıla takıla oyun oynuyoruz ya. Takıla takıla oyun oynuyoruz ya. Sıçacağım sizin yapacağınız oyuna ya. Çık şu oyundan ya. Çık şu oyundan ya. Tonla para yatırdığımız oyunun verdiği bize performansa bak ya. Arkadaşlar yeni bir maç. Önceki maç inanılmaz sinirlerim bozuldu. Oyun acayip kare kare takıla takıla oynadık. Böyle bir rakibimiz var. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Mbappe bir sıfır. Mbappe bir sıfır. İhtiyacımız olan bir maç. Oğlum önünde lan. Lan Bellingham önünde. İmkansızı arama. <clears throat> Arkadaşlar rakibimiz oyundan çıktı. Bu maçı kazanıyoruz. Zaman kaybetmeden sıradaki maça geçiyoruz. Zaten rakibin kadro kalitesi de çok iyi değildi. Maç, maç boyunca zaten on dakika oynadık. Biz tek kale oynuyorduk. Rakip de çıktı. Yeni bir maç. Rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Yashin, Buongiorno Company, güzel. Zico'su Best'i, Dalglish'i, Drogba'sı, Scott'ı ve Karçai'si var. Güzel bir rakibimiz var. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor.
Hayır. <laughs> Gole bak. Abi Best kimin üstünden vurdu? Oğlum ben neden böyle abuk subuk goller yiyorum sürekli? Ya kaç kişi bu izleyenlerin arasından kaç kişi Best'ten kafa golü yemiş böyle ya? Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Abi çok sıra dışı işler oluyor yalnız ya. Mbappe top kontrol edemiyor iki saat falan. George Best. Çok tuhaf vurdu gene. Yani inanılmaz bir şey var. Yuh ya. Ulan adam kaleye gelemedi gelemedi, bu sefer uzaktan vurdu. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Küçük bir dokunuş. Küçük bir dokunuş. Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo. Sanırım rakibimiz quit alacak. Rakibimiz çıktı. Bu maçı da kazanıyoruz. Sıradaki maça geçiyoruz. Arkadaşlar yeni bir maç. Rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Kalede Donnarumma, Van Dijk, Rijkaard'ı var. İleride Vinicius Junior, Mbappe, Garrincha'sı. Rakibimizin iyi bir kadrosu var. Maalesef, maalesef çok erken bir gol. Yani nasıl olduğunu hiç anlamadım bile. Top filelerde. Kylian Mbappe. Direkt reaksiyon gösterdik. Durum bir bir. Güzel bir atak geliştirdik. Ronaldo, Ronaldo. Bir step over. Hızlandık ve skor iki bir oldu. Hayır ama. Abi çıkmayan topa bakar mısın? Çıkmayan topa bakar mısın ya? Ya Allah aşkına ya. Üf. Sıra dışı ya. Vinicius Junior. Yakın direğe müthiş vurduk. üç iki. Savun şunu. Adam, adam başka hiçbir şey yapmıyor bu arada. Ya Bellingham dalga mı geçiyorsun be kardeş? Kylian Mbappe. dört iki. Kaleciyi bir açtı. Orada bize aşırtma şansı doğdu. Bu benim hatam.
Aa, offside yok mu? Offside. Ya abicim, kenara atacağını gitti neredeki adama attı ya. Ya çok boktan goller yiyorum ya. Ya bu, bu ne saçma goller ya. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. beş oldu. Vinicius Junior çizgide müdahale. Bu maçı kazanıyoruz. Güzel bir maçtı. Yani topun kontrolü bizdeydi zaten maç boyunca. Ee, rahat oynadık. İstediğimiz skoru da aldık. Bu maçı kazandık. Bir sonraki maça geçiyoruz. Güzel windi, güzel. Güzel windi. Yeni bir maç. Messi ile eşleştik. Rakibimizin kadrosu Blanc Van Dijk oynuyor. Savası, De Jong'u, Eusebio, Butra, Werner. Beklerinde de Cafu ve Davis var. Meta güzel bir kadro kurmuş. İşte bizim de böyle bir kadro kurup hiç tribe girmememiz lazım. Vini, R nine. R nine müthiş çektik R nine'a. Durum bir sıfır. R nine ve abi R nine. Kapat. Ah be, ah be. Yani ne diyeyim be kardeşim ya. Nasıl geçtin be kardeşim sen ya? Ha bu nasıl goller ya? Adamın içinden gol oldu gene ya. George Best. Hadi lan oradan. Neyi kaçırdı? Daha neyi atacağım? Best'e. <laughs> Şaka gibi. Mbappe'yi atmadı. Abi çok sinirlerim bozuluyor ya. Neler gol olmuyor gene. Gene neler gol olmadı ya. Yok baba, olmuyor ya. Olmuyor yani. Olmuyor. Bunun benim oyunumla alakası yok. Gol olmuyor. Yeni bir maç. Muni. Rakibimizin kadrosuna bakalım. Schmeichel. Beşli stoper. Kane'i ileride Kravas'ı. Garrincha. Rakibimizin farklı bir takımı var. Bunu sen bu şekilde nasıl dizdin? İlginç. Bakalım nasıl bir maç olacak. Yok ya. Şaka gibi ya. Abi Harry Kane attığı gole bakar mısın ya?
Vay be, vay be. Açın abi önünü, açın. Ay ben böyle işe ya. Vallahi ben böyle işe ya. Mbappe iki bir. Mbappe iki bir. Kura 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 gittik orada oyunu. Vinicius Junior. Kaleyi boşalttık iki iki. Güzel yakaladı kontrayı. Güzel yakaladı kontrayı. Vini'ye. Ronaldo. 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 Müthiş yakaladık rakibi. Ronaldo harika. Harika bir ataktı. Müthiş atak pozisyonu. Ronaldo dört iki. Mükemmel atak pozisyonu. Biz de çok iyi gördük. dört iki. Rakibimiz oyundan çıktı. Bu maçı kazanıyoruz. iki sıfır geriye düşmemiz hiç motivasyonumuzu düşürmedi. Çünkü oyunda ağır taraf olduğumuzu biliyorduk. Ya adamın attığı gole baksana Harry Kane'le. Sonra diğer bir gol daha vardı buna benzeyen. Ama bunlar bize engel olmadı. Kazandık. Yeni bir maç. Rakibimizin kadrosunu bir görelim. Ederson, Saliba, Van Dijk. Aha yandık. Oh, yayası da var. Yandık yandık. Ginola'sı, Haaland, Mbappe. Yani Bermuda şeytan üçgeni resmen. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor olacak. Hayır. Aha. Frimpong'a bak. Ulan sen arka direkte süs diye mi koyduk biz seni oraya? Abi işte yediğimiz golü görüyor musunuz ya? Oha, penaltı yok mu? Ya bunun pek normal bir müdahaleyle alakası bile yok ama. Bu sefer ben uyudum be. Nkunku. Bu ne oğlum? Ginola'nın kafasına atıyor herif topu resmen ya. Benim hatam. Oha. Abi bu ne? Bu nasıl bir iş oğlum? Ronaldo ya. Abi bakın. Bu normal değil. Bu animasyon normal değil. Ben nasıl gol attım onu da bilmiyorum. Bu animasyon kesinlikle normal değil.
Ronaldo üç iki. Ronaldo üç iki. Haydi sakin oynamaya çalışacağız. Bu ne lan? Bu ne lan? Lan bu ne oğlum ya? Abi ya. Hayır. Abi alay eder gibi oyun oynuyor adamlar ya. Ve bu bu şey değil. Kırmızı kart değil. Bu ne oğlum? Takılıyor oğlum oyun. Vini oyun takılıyor ha. Oyun kare kare oynanıyor sanki şu anda. Yazık, attık da pek bir şey ifade ettiğine inanmıyorum. Jude Bellingham. Bellingham. Allah'ım ağlayacağım şimdi. Bellingham iğrenç. Lan böyle oynamayın ya. Böyle oynamayın. Top döndürme ya. Yenildiğimiz maça bak ya. Yok ya ben abi yani kötü oynadığıma inanmıyorum ya. Ya öyle maçlar böyle maçlar kaçıyor ya. Abuk subuk goller yediğimiz. Arkadaşlar maalesef bu şekilde tamamladık playoff'ları. Gerçekten yani elimizden geleni yaptık. Son iki maçı kaybettik. Paketleri açacağım ve videoyu sonlandıracağım. Yani elimden gelen her şeyi yaptım ama. İlk önce küçük üst düzeyi açıyorum. Uruguay, stoper, Araujo geldi. Yo, Sporting, Coates geldi. Saat bayağı geç oldu. Çok uykum geldi. Nadir altın paket. Belçika, Santrafor, Roma, Lakaka. Buradan da Lukaku geldi. Son paket geliyor. Nadir altın paket. İspanya, M O, Mallorca. Mallorca mıydı bu? İspanyol muydu? Kimdi? Sergi Darder. V L playoff'ları bu şekildeydi. beş beş kaldık. Ee, yani aslında çok rahat yedi üç bitebilirdi de bazı maçlar yani oyunun şeyiyle Kaybettik. Çok da takmıyorum kafaya. Carvalho kesinlikle oynamaz benim kadroda. Carvalho'nun oyun tarzı hiç bana göre değil. Eder Militao'yu aldım kaç defa. Hatta bir iki maçı Carvalho sayesinde verdik de diyebiliriz. Hani onun orada stoperde onun üstüne düşeni onunla yapamadım. Ee, coin var. Belki bir Maldini ekleyebilirim oraya. Hatta şimdiden şöyle ekleyeyim ben Eder Militao'yu. Bu şekildeydi V L playoff'ları. Heyecanlıydı ama çok sinir bozucuydu. Bugün pingim çok yüksekti. Hatta bazı maçlarda siz de şahit oldunuz zaten oyunu nasıl kare kare ilerlediğine. Böyle pingi yüksek günlerde oynamak daha da zorlaşıyor benim için. Her neyse, izlediğiniz için videoyu çok teşekkür ederim. Arkadaşlar kanala abone olup videoları like'larsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki video e, V L'nin ilk partı olacak. O videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.